Men la yerham la yurham demişler. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Hatta bir kelamı kibar ile ifade edecek olursak, yarın Cenab-ı Hakk'ın kendisine nasıl davranacağını merak edenler, bugün onun mahlukatına nasıl davrandıklarına bir bakıversinler derler. Vaktiyle memleketlerden birisinde küçük bir köyde pek günahkar bir adam yaşarmış. Hani kıymetli hocam buyurdular ya, günah küçük deme, belki o küçücük günahta Cenab-ı Hakk'ın gazabı saklı. Sevaba da küçük deme, belki orada da rızası saklı. Neyin nerede olduğunu bilmiyoruz ama çok günahkar bir adam yaşarmış köyde. Bütün köy halkı elinden illallah ediyor. Ahir ömründe dahi öyle bir karı bir koca bir arada yaşarlar. Adam vefat etmiş. Hanımı sabah öyle bir mahzun bir şekilde İmam Efendi'ye gidip, hocam demiş durum böyle böyle. O sıra muhtar da oralarda filan. Demişler ki olmaz, şimdi biz çok çektik elinden. Bari bizim ölülerimiz çekmesinler. Başkaca bir yerde defnediver kardeşim, bizi karıştırma. Köylü bu işe kızar. Sağlığında bir kez bile camiye girmemiş filan diye epey bir hanım mahzun olmuş, boynunu bükmüş. Olsun demiş ya, hayırlısı. Gelmiş, cenazesini omzuna yüklenmiş. Adamcağız zaten bir deri bir kemik almış. Dağ başında bir yerde defnedecek. Öyle dolaşırken mahzun bir şekilde bir çoban orada koyunlarını otlatıyor. Hayır olsun demiş, durum böyle böyle diye mevzuyu izah etmiş kadıncağız. Çoban demiş ki gel otur hele demiş, ben sana yardımcı olayım. Hemen bir mezar kazmışlar. Oracığa defnetmişler. Çoban ellerini açmış, bir dua etmiş. Kadın Allah razı olsun deyip evine dönmüş. Ertesi sabah sabah namazına gelirken İmam Efendi cemaatten birine demiş ki yahu bir rüya gördüm, sorma. Hayır olsun. Ya şu bizim hani günahkar adam vardı ya. O cennetteydi. Böyle güzel köşklerin arasından falan. Hocam demiş ben de benzer bir rüya gördüm yahu. Böyle camiye yürüyerek gidiyorlar. Muhtar bir köşeden ya hoca demiş bir rüya gördüm. Hayır olsun, sen ne gördün? Aşağı yukarı köydeki bir dolu insan aynı rüyayı görmüş. O günahkar adam cennette. Tabi sabah olunca demişler ki bunda bir iş var. Bu böyle tevekkeli olacak bir şey değil. Bir gidelim hanımına soralım. Gelmişler ya başın sağ olsun demişler. Kusura bakma biz böyle böyle yaptık ama şöyle şöyle de bir durum var. Şimdi cennette gördük biz onu. Ne yaptın sen sahi? Kadıncağız demiş ki hiç, yani aldım cenazemi götürdüm. Bir çoban Allah razı olsun yardım etti. Bir yere onunla beraber defnettik. Öyle deyince ha demişler bu çoban kesin erenden evliyadan bir zat olsa gerektir. Bir gidelim ki belki onun yüzü su hürmetine bu iş oldu. İşin aslı nedir öğreniverelim. Tarif edilen yere gelmişler. Çobanı bulmuşlar. Selam aleyküm selam. Çoban Buyur etmiş onları. Demişler ki ya dün böyle böyle bir cenaze. Ha demiş evet geldi, biz defnettik birlikte. Hele demiş oturun bir lokma bir şeyler ikram edeyim size. Onlara içecek bir şeyler ikram etmiş. Keçilerinden süt sağmış, azığını paylaşmış. Demişler ki sen ne yaptın dün, o cenazeyi nasıl defnettiniz bir anlat hele. Defnettik demiş ben. Peki hiç mi başkaca bir şey? Sen kimsin? Ben de garip bir çobanım demiş. Bilmem dua bilmem, ibadet bilmem, onu bunu. Sadece cenazeyi toprağa koyduktan sonra, defnettikten sonra elimi açtım dedim ki Ya Rabbi ben dağda koyunlarımı otlatırken senin kulların gelir bana selam verirler. Senin selamınla geleni ben Tanrı misafiri der, buyur ederim. Azığımı paylaşırım, ikram ederim. Senin misafirine elimden geldiğince ikram etmeye gayret ederim. Şimdi de ben sana bir misafir gönderiyorum. Onu da sen ağırla. O zaman demişler ki ha mesele anlaşıldı. Allah biz onun kullarına, onun yarattıklarına nasıl davranıyorsak o da bize öyle davranacakmış. Cömertlere cömert olurmuş. Ayıpları örtenin ayıbını örtermiş. Affedeni affedermiş. Ezan okunurken hikaye anlatmayı bırakanı belki daha çok severmiş. Vakit geldi. Allah kabul etsin. İstanbul. Allah kabul etsin.